Merhaba değerli izleyenler, ben Sehmus Kalkan. Bu elki konumuz defolu seramik, defolu fayans konusu olacaktır. Ben sizlere 4 tane soru hazırladım. Bu 4 tane soruyu okuyup sizlere cevaplamaya çalışacağım. İlk sorudan hemen başlıyorum. Beni dikkatlice dinlerseniz bilgi edinmiş olursunuz umarım. Birinci sorumuz, hemen okuyalım. Evime ya da iş yerime defolu seramik kullansam sıkıntı olur mu? Evime ya da iş yerime defolu seramik, defolu fayans kullanırsam sıkıntı olur mu? Bu oran, bu derece %80 olabiliyor. Neden %80 derseniz ki ikinci ve üçüncü, en son olarak da dördüncü sorumuzu cevapladığımız zaman inşallah oranı anlamış olacağız. Neden %80 oranında sıkıntı oluyor? Hemen ikinci sorumuzdan başlayalım. Bu %80 sıkıntısını neden kaynaklandığını öğrenelim. İkinci sorumuz, teşhirde örneğini gördük ama ciddi manada hatalarını pek göremedik. Şimdi showroom'da olsun, yapı marketlerde zaten stand halinde hazırlıyorlar teşhir olsun diye. Oraya gittiğiniz zaman gördüğünüz defolu seramik veyahut da defolu fayans her neyse teşhirde gördüğünüz zaman orada hatayı az görebilirsiniz. Çünkü adı üstünde teşhir. Yani bir ürün sahibi alıp da defolu malzemenin en kötülerini alıp da teşhire atmaz. Yani bunu açık ve net söyleyelim. Şimdi teşhir salonuna önceden defolu seramik veyahut da defolu fayans döşeniyor. Defolu seramik, defolu fayans döşendiği zaman acaba bir kutuyu açıp da hepsini mi kullanıyorlar? Sizce bu oran zayıf mı, kuvvetli mi? Yani benim açımdan bir kutu seramiği veyahut da bir kutu fayansın hepsini, komplesini Yani zayıf bir ihtimalle ben diyorum ki hepsini kullanmıyorlardır. Yani içinde çok böyle abest kaçan, göze hoş görünmeyen aşırı defolu malzemeleri kullanmıyorlardır büyük ihtimalle. Ben öyle seziyorum. Çünkü nasıl seziyorum, neden ben bunu söylüyorum? Teşhir salonlarına bakıyorum, standta, showroom bölgelerinde standa bakıyorum. Yani hata aramaya çalışıyorum. Hata var. Ama çok böyle ciddi manada rahatsız edici hatalar yok. Göremiyorum yani. Ama bir de bunun perde arkasına bakalım. Baktığımız zaman o ürün adrese geliyor. Koli halinde, kutu halinde geliyor. Ondan sonra başlıyoruz artık banyo mu döşenecek, tuvalet mi döşenecek veyahut da efendime söyleyeyim mutfak mı, balkon mu, her neyse döşemeye başlıyoruz. Başlarken kutuyu açıyoruz. Bir açıyoruz ki bakıyoruz ki standa gördüğümüz hatalar kutuda o kadar da değil de daha ciddi manada hatalarla göz göze karşılaşıyoruz. Ve bu bizim döşeme yani işçiliğimize bile yansıyabiliyor. Yani bizden şüpheleniyorlar. Yani ustadan bayağı şüphelenmeye başlıyorlar. Ya usta nasıl yapmış ya bu işçiliği kötüymüş. Değil. Malzemenin kendisinde problem var. Malzemenin kendisinde hata var. Yani diyorum ki showroomlarda, yapı marketlerde o defolu fayansları, defolu seramikleri standlarda gördüğünüz zaman oradaki o görsellik sizi yanıltmasın. Oradaki ufak tefek pürüzler, hatalar sizin gözünüze batmıyor. Diyorsunuz ki diyebilirsiniz yani ya o kadar da büyütülecek bir hata değil yani defolu seramik böyleyse kullanılabilir, bir beis yoktur demeyin. Kutu halinde adresinize geldiği zaman yanılabilirsiniz ve sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Onu da yanıtlayayım. Defolu seramikte ya da fayansta ne gibi hatalar çıkabiliyor? Evet. Ne gibi hatalar çıkabiliyor? Birincisi büyük küçük problemi çıkabiliyor. Büyük küçük hataları biz görebiliyoruz, karşılaşabiliyoruz. Büyük küçük hatalar nasıl oluyor? 1 milim olabiliyor icabında, 2 milim olabiliyor, 3 milim olabiliyor. Hatta yarım santim bile büyük küçük problemleriyle karşılaşabiliyoruz.
Yani çıkabiliyor bunlar. Diğer ikinci hatalardan da hatalardan hangi hata çıkıyor? Gönyesizlik hatası çıkabiliyor bu seramik fayanslarda. Yani bir ucuna bakıyorsun, hemen hemen örnek atıyorum, 33'e 33 bir seramik var. Ölçüyorsun, net 33 santim çıkıyor. Diğer uçtan bakıyorsun, 33 santimden icabında 2 milim 3 milim daha kısa çıkabiliyor. Bu da gönyesizlik problemi verebiliyor yani. Diğer üçüncü hatamız ise ton farklılığı olabiliyor. Renk farklılığı olabiliyor. Bakıyorsun hepsi birbirine renk bakımından uyum sağlamıyor. Yani tonaj farkı var. Döşendiği zaman ciddi manada göze batıyor ve biz bunları ayıklayalım diyoruz. Ayıklayalım da nereye kadar ayıklayalım? Yani bakıyorsun artık böyle dama şeklinde oluşabiliyor yani ürün malzeme. Bu hatalardan bir tanesidir. Üçüncüyü söyledik sanırım. Şimdi gelelim dördüncü hataya. Dördüncü hata ise malzemenin kendisinde kamburluk hataları olabiliyor. Kamburluk resmen fayansın veya seramiğin orta kısmına baktığımız zaman ciddi manada bir kamburluk oluşabiliyor. Hatta tam tersi çukur bile oluşabiliyor. Yani orta kısmı çökük veyahut da kambur. Bu dördüncü hatalardan bir tanesi. Beşinci hata ise o da yüzeysel olarak kabuk atabiliyor bu seramik veyahut da fayans, her neyse. İkisi için de bunu söylüyorum. Kabuklaşma olabiliyor bunlarda. Kabuklaşma belki döşeme esnasında kabuk atıyordur. Yahut da döşeme bittikten sonra belirli bir zaman sürecinden sonra, artık bir ay mı desem, bir sene sonra mı desem veyahut da 6 ay içinde mi desem kabuklaşma olabiliyor bunlarda. Ve bu kabuklaşma olayı da zaten eğer ki varsa bunda, o ürün bilin ki fazla sağlam, fazla dayanıklı değildir. Buna çok önemli dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii bu istisna olarak çıkıyor yani. Her malzemede yoğunluk değişebiliyor. Bir bakıyorsun o üründe kabuklaşma problemi yok.
Ton farklılığı vardır yoğunlukta. Yahut da yoğunlukta ton farklılığı, kabuklaşma yok da büyük küçük problemi vardır. Büyük küçük ebatı, gönye problemi vardır. Yani her defolu malzemede karışık, yani hepsi, bütün hataların hepsi birden çıkmıyor. Değişebiliyor yani. Kısmetinize ne çıkabilir, karşınıza ne çıkabilir onu bilemiyoruz. Yani bir bakıyorsun hiçbir problem yok. Sadece bir problemle karşılaşıyorsun. O da renk problemi, renk tonu problemi ile karşılaşabiliyorsunuz. Bu böyle. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Onu da hemen yanıtlayayım. Ürünün defolu olduğunu nasıl anlayabilirim? Evet. Ürünün defolu olduğunu nasıl anlayabilirim? Onu şu şekilde anlayabilirsiniz. Genelde fayansın veya seramiğin yüzeyinde bir boya rengi görürsünüz. Yani şu gördüğünüz elimdeki keçeli kalem var ya, sanki biri gelmiş keçeli kalemle ortasına bir tane çizik atmış. O boya rengi ise genelde sarımsı renge kaçan, turuncu renge kaçan bir renkte oluyor. Hatta dersiniz ya bu malzeme boya hata var, bunda boya var falan. O boya geçiyor aslında. Suyla vurduğumuz zaman veya elimizle üfelediğimiz zaman geçebiliyor. Yani onun o malzemenin hatalı olduğunu o boyadan da anlayabilirsiniz. Ve ekseriyet defolu malzemenin ambalajı, kartonu etrafında hani ambalajlanmış kartonu genelde yüzeyinde, yan taraflarında, sağında, solunda, hiçbir tarafında herhangi bir açıklama, herhangi bir yazı, herhangi bir marka ismi, malzemenin efendime söyleyeyim ebatını bile hangi ebatta olduğunu okuyamıyorsunuz. Yani bomboş, yani ham bir karton düşünün. Ham bir karton. Aynı o şekilde ekseriyet, yani %100, yani büyük, yani %90 oranında defolu malzemelerin ambalajında dış tarafında herhangi bir açıklama, yazı, marka, o malzeme hangi sınıftadır, yani birinci sınıf mı, ikinci sınıf mı tarzında bir şey yok. Sadece onu birinci sınıf malzemelerinde, ikinci sınıf malzemelerinde, birinci sınıf malzemelerinde açıklama halinde görebiliyorsunuz. Markasıdır, işte kaçıncı sınıftır, efendim söyleyeyim hangi ebattadır, içinde kaç metrekare var tarzında böyle bir durum olabiliyor. Defolu malzemede dediğim şekilde dışında herhangi bir açıklama yazı yok. Bilin ki o dışında bir açıklama yazı yoksa ve üstünde de bir boya işareti görürseniz, ortasında bir boya keçeli kalemle sanki işaretlemişler. Onu görürseniz bilin ki o malzeme defolu bir malzemedir. Elimden geldiğince defolu seramik ve defolu fayansla alakalı sizlere bilgi vermeye çalıştım. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Buradaki konuşmamı bitiriyorum. Başka bir çalışmada, farklı bir konuda tekrardan karşınıza çıkmak ümidiyle hoşça kalın.